Bazı kimyasal maddelerin keyif almak, sıkıntılardan kurtulmak gibi düşüncelerle kişilerin davranış ve duygularında olan değişiklik ve o ilacın kullanımına olan bağımlılığa madde bağımlılığı adı verilmektedir. Bağımlılık yapan psikoaktif maddelere uyuşturucu veya narkotikler adı verilir. Bağımlılığa yol açan etkenler arasında kimyasal maddenin vücutta keyif artışına neden olması, bireysel özellikler ve sosyokültürel etkiler sayılabilir. Anne babası alkolik ya da sigara tüketen çocuklar, agresif, asi karakterli, motivasyonu ve özgüveni düşük, arkadaşlarını kıramayan, kişiliği zayıf, duygusal, kırılgan yapıya sahip, çevresi tarafından dışlanan ya da yeni eğlenceler arayan bireyler ile kişinin içinde yaşadığı toplumun yaşayış tarzı, kültürel özelliği kişinin bağımlı olmasında önemli rol oynamaktadır. Günümüzde bağımlılık yapan pek çok madde bulunmaktadır. Bunlardan önemlileri merkezi sinir sistemini etkileyenler, halüsinasyon yapanlar, esrar, kokain ve morfin gibi narkotik maddeler, etil alkol, tütün, uhu ve bali gibi ürünlerin içindeki uçucu çözücüler, sporda doping yapmak için kullanılan maddeler olarak sayılabilmektedir. Ne yazık ki günümüzde madde bağımlılığı çok küçük yaşlarda başlamaktadır. Uyuşturucu ticaretiyle uğraşanlar küçük yaştaki çocukları bile kendi çıkarları uğruna kullanmakta ve geleceklerini karartmaktadır. Ekstazi, esrar, eroin, metamfetamin, LSD, bonzai ve lirika gibi ilaçlar ve narkotik kimyasalların sokaklarda satıldığı ve pek çok insanın hayatını kararttığı bilinmektedir. Bağımlı olan bireyler yaşamdan kopar, içine kapanık ve toplumdan izole bir hayat yaşamaya başlar, şiddete eğilimli olup özellikle pahalı olan uyuşturucu maddeyi alabilmek için hırsızlık yapmaya ve gerektiğinde cinayet işlemeye başlayacak kadar çevresine zarar verir. Sporcuların da başarılı olma hırsları ya da antrenörlerinin telkinleri ile doping ilaçları kullanarak etik olmayan başarılar kazanması bu sporculara hem kötü bir şöhret getirmekte hem de bu ilaçların pek çok organ ve dokuda toksik etki oluşturmaları sonucu bu sporcular ciddi sağlık problemleri yaşamaktadırlar. Bir birey çok kolay ve kısa zamanda madde bağımlısı olurken kurtulması ise çok zor ve sıkıntılı bir süreç gerektirir. Kuvvetli uyuşturucu maddeler alınmadığı zaman bireyde yoksunluk sendromu adı verilen çok kuvvetli psişik ve ruhsal problemler ortaya çıkar ve birey kolay kolay uyuşturucu maddenin etkisinden kurtulamaz. Ancak uzun süreli bir tedavi sonrası tekrar eski haline dönebilir.
En çok bilinen bağımlılık olan ilaç ve madde bağımlılığı yanında oyun ve internet bağımlılığı, telefon bağımlılığı ve kumar bağımlılığı gibi pek çok bağımlılık türleri de vardır. Bu bağımlılıklar da insanları hem fiziksel hem de sosyal anlamda verimsizleştirmeye, izole etmeye ve depresyon, obezite gibi pek çok sağlık problemleri yaşamalarına sebep olmaktadır. İlaç ve madde bağımlılığını önlemek için mutlaka yasal tedbirler alınmalı, denetimler sıklaştırılmalı, özellikle çocuklarımız korunmalıdır. Ayrıca toplumumuzun bağımlılık konusunda bilinçlendirilmesi geleceğimiz için çok büyük bir önem taşımaktadır.